Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Beğenen elleriniz dert görmesin. İnşallah aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa tez vakitte gerçek olmasını diliyorum. Beni izleyen kim varsa arkadaşlar çay falını ona niyet aldım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. İnşallah sizlerin de keyfi, morali, her şey yerinde olsun diliyorum. Yeni abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Ee, İnşallah keyif alırsınız. İzleyen herkesin niyetine olsun diyerek şöyle bir önümüzdeki günlerde neler bekliyor, ee, nasıl bir süreç alacaksınız, her şerde bir hayır vardır. Bu video karşınıza çıktıysa arkadaşlar e, size bir, bir yol gösterici olsun. Ee, İnşallah ışık tutsun diyorum. Şöyle bir bakalım. Bütünün hayrına. Kimin niyetinde, dileğinde varsa her şey çıksın, dökülsün arkadaşlar. Bakalım şöyle. Ben bir inceleyeyim arkadaşlar neler varmış. Böyle kocaman bir A harfi görüyorum arkadaşlar. Bakın. Sanki size böyle e, karşı tarafın ya da düşündüğünüz kişi de varsa yorabilirsiniz. Bir ağır konuşması olmuş ya da e, şu aralar çok fazla inada bindiğiniz konular söz konusu olabilir. Yani ağır bir e, konuşmanın arkasından gelişecek bir karar olabilir ya da kişisel bir çatışmanın içerisinde olduğunuz gözüküyor arkadaşlar. Yalnız hani böyle çabuk parlayan, çabuk sönen birisine benziyor bu kişilik. E, sanki biraz böyle istediğiniz e, yönde bir konuşma ya da görüşme olmayabilir. Ama e, bu kişinin sanki böyle balon gibi, yani bir anda patlayıp bir anda söneceğini görüyorum. bir ve dokuz var arkadaşlar. Böyle on dokuz gün içerisinde beklediğiniz bir e, durumu çözüyorsunuz. Yani sizin hayatınızda şu an biraz daha böyle emekleriniz e, fazla olacak ya da bazı şeyleri böyle daha çok e, sırtlanmaya başlayacaksınız. Yükünüz biraz daha fazla olmaya başlayacak. İş konusunda da arkadaşlar e, böyle beklediğiniz birin, birinden bir haber ya da e, bir konuşmayı almak üzeresiniz. Ve çok yakın bir süreç içerisinde arkadaşlar böyle dağılmış paralarınız var. Yani sağa sola belki açıldınız ya da maddi konularda böyle üç parça halinde sanki böyle dağılmış bir para gözüküyor ama e, bunun üstesinden çok güzel bir şekilde geleceksiniz. Yani hani size zorluk çıkmayacak ya da e, bir yerden alacaksınız, bir yere ödeme yapacaksınız. Ama zorluk ya da böyle sıkıntı içerisinde olmayacağınızı görebiliyorum. Temmuz ayını böyle çok e, yorucu ama güzel bir şekilde geçireceğiniz gözüküyor iş alanıyla alakalı.
Yalnız isminde U ya da Ü harfi olan e, konumunuzla alakalı birisiyle arkadaşlar biraz e, zıtlaşma ya da kıskançlık yaşayabilirsiniz. Buradaki kişi bayan arkadaşlar. İsminde U ya da Ü harfi olan bir bayan çıkmış. Yani böyle resmen bir kurbağa var. Yani oturmuş bir kurbağa gözüküyor arkadaşlar. Böyle ön ayakları böyle kurbağanın direkt atılmış. Yani hani böyle sizi çok büyük bir rakip ya da e, dişli görüyor arkadaşlar. Yani alt etmeye çalıştığı bir şeyler var. Yani bu ortamda da e, sizin aslında potansiyeliniz çok yüksek. Yani bir terfi ya da işle alakalı güzel bir e, sonuç almaya çok yakınsınız. Yani pes etmeyin. E, kışkırtmalara da gelmeyin arkadaşlar. Yani bu aralar çok fazla yükünüzü görebiliyorum. Üzerinizde de e, stres yüklü olabilir arkadaşlarım. Oğlak ya da böyle e, ikizler burcuysanız arkadaşlar biraz daha dikkat edin. Böyle Haziran ayında tamamlayamadığınız bir durum var arkadaşlar. Böyle e, sizin aslında içinizde bir pişmanlık ya da sanki böyle bir birikim olmuş. Yani e, tam anlamıyla böyle atlatamamışsınız ama e, bunu ilerleyen önümüzdeki aylar içerisinde, yani çok uzun bir süreçte değil, sanki o e, tekrardan fırsat olarak elinize geçecek arkadaşlar. Yani sizin biraz daha böyle e, yoğun olduğunuzu görüyorum. Yengeç ya da Akrep burcu birisinden de destek göreceksiniz arkadaşlar. Burada e, Y harfi çıkmış ismin içerisinde. Bir yerde U harfi var arkadaşlar. Size destek gösterecek e, ya da yol gösterecek birisi olacak. Ben bal peteği görüyorum arkadaşlar. Burada o kadar güzel böyle kare şeklinde çıkmış ki yani işlerinizin de iyi gideceğine, yani böyle e, belki sonunu kestiremediğiniz yani bir e, atılım olabilir, işe başlangıç olabilir. Belki sonunu kestiremiyorsunuz ama hem çok çalışacaksınız hem de emeklerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız arkadaşlar. Fazlasıyla hanenizde kara bulut var. Yani sanki böyle e, yüzünüze güleni dost bilmeyin arkadaşlar. Siz yani böyle çok güçlü görünüyorsunuz ve e, kendinizi bir korumaya almışsınız ama üstünüzde böyle bir kara bulut var. Yani henüz bir şeyler böyle tam anlamıyla e, geçmemiş ya da duygusal hayatınızda sorunların e, çözülmesi için biraz daha zaman alacak. Yani burada zaten düşündüğünüz birisi gözüküyor arkadaşlar. Biraz bakın ya bir küslük var ya da bir kırgınlık var. Bakın çatı. E, şurada bir erkek böyle sırtını dönmüş arkadaşlar. Şurada bir bayan var. İ harfi var. Ee, özellikle böyle karşı tarafla sanki böyle çatı arasında bir e, gerilim söz konusu ama kara bulut da gözüküyor. Böyle dalgalanmalar gözüküyor arkadaşlar. Birkaç tane var.
Yani e, çok fazla böyle gaza gelmemeniz gerekli ya da insanların söylediği şeylerle hani e, hayatınızdaki ya da düşündüğünüz kişiyle olan noktada biraz daha böyle e, sakin ve daha e, duyarlı davranmanız gerekli bu aralar. Çünkü yani bir kırgınlık ya da küslük olabilir. Mümkün olduğunca dikkat edin. Yani evliyseniz ya da e, aynı çatıyı paylaştığınız birisi varsa ya da evlilik düşüncesinde olduğunuz birisi varsa biraz daha dikkat edin arkadaşlar. Böyle e, yengeç burcu olabilir, aslan olabilir. Yani özellikle burada kişiyi öyle görüyorum. Erkeğin aslında boynu çok bükük arkadaşlar. Yani sanki böyle istemediği bir şeylere maruz kalmış. Yani ya bir haksızlık olabilir ya da bir iftira, suçlama. Yani bu kişiyi izleyen arkadaşlarım sizseniz kendinize dikkat edin ya da düşündüğünüz kişi ise e, kışkırtmalara da gelmemeye çalışın arkadaşlar. Yani ucu çok temize bağlanacak. Yani zaten böyle tamamen bir kopuş ya da ayrılık söz konusu değil arkadaşlarım. Böyle sonuna kadar geldiğiniz bir şey var. Yani artık belki siz bunun sonuna kadar geldiğini göremiyorsunuz. Yani bir e, başarıyla alakalı gözüküyor arkadaşlar. Yani sonuç o kadar yakın ki e, bu başarıyı gerçekten hem hak etmişsiniz hem de şu an içerisinde artık e, sizin istediğiniz noktada ilerleyeceksiniz. Balık burcuysanız arkadaşlar şansınız çok yüksek olacak. Yani e, ben yoruldum, pes ettim e, demeyin. Çünkü artık sonuca kadar ulaşmışsınız. Burada zaten e, tepede de görüyorum büyük bir N harfi var arkadaşlar. Adınızda soyadınızda varsa ona yorabilirsiniz. Bir e, mülkiyeti e, satışa ya da böyle bir tarla, arsa olabilir arkadaşlar. Bir şey satışa çıkacak. Yani böyle sanki sizin de e, almak istediğiniz ya da bir pay olabilir ya da bölünmeyle alakalı hani bir netleşsin de ben de ona göre ayaklarımı uzatayım dediğiniz bir şeyler var arkadaşlar burada. Ama artık sanki böyle dört çıkmış, dört vade, dört ay, dört hafta içerisinde çözümlenme e, çok yakındır. Sizin için büyük bir fırsat var. Yerine de getireceksiniz. Bir de kendinizi böyle ifade edemiyorsunuz. Yani şu anda e, içinizde böyle dolu dolu her şey var. Yani ben e, şu kişi gelsin bunları söyleyeceğim dediğiniz bir şeyler var ama ağzınız kilitlenmiş, diliniz kilitlenmiş arkadaşlar. Yani o insana e, evet karşılaşacaksınız, görüşeceksiniz ama yani böyle söylemek istediğiniz şeyleri tam net olarak aktaramayabilirsiniz. Yani böyle bir hafta içerisinde e, bir görüşme var ve e, bu çok istediğiniz o görüşme yerine gelecek ama istediğiniz konuşmayı belki yapamayabilirsiniz. Biraz tedirgin bir ruh hali içerisinde olduğunuz gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Dilek tutun bakalım arkadaşlarım.
Tam olarak atamadınız sıkıntınızı. Kafanız çok dolu arkadaşlarım. Yani özellikle bu aralar e, bedeniniz değil ruhunuz yorgun. Kafanız çok dolu. Yani bir türlü atlatamadığınız e, düşünceler hakim gibi gözüküyor. Biraz aşk hayatınızda yavaş ve ağır bir ilerleme içerisindesiniz. Arkadaşlarım bakalım şöyle. yirmi yedi görüyorum arkadaşlar. Ben burada tabağın içerisinde iki ve yedi gördüm ve çok yakın. yirmi yedisinde beklediğiniz ya bir telefon haberi ya da bir görüşmeyi sağlıyorsunuz. Hem de istediğiniz şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Beklediğiniz o konuşma ya da görüşme var. İyi şans yanınızda olacak. Aslında şanslısınız ama kendinizi böyle sürekli olmayacak, yapamayacağım ya da başarısızlık gibi nitelendirmelere girmeyin. Yani çok düşünüyorsunuz, çekiyorsunuz arkadaşlar. Olumsuzluğu, negatifliği kesinlikle e, şu aralar olumlu bir şekilde düşünün. Burada çünkü biraz akraba içerisinden olabilir, çevrenizle alakalı. Yani sanki böyle iki kişiyi durduruyorsunuz. Dur, benim hayatıma müdahale et, etme der gibi bir haliniz, e, durumunuz var ve sizi böyle gerçekten çok kararlı ve emin adımlarla görüyorum arkadaşlar. Hatta burada da e, böyle sanki bir tepsi sunulmuş ama yani bir nişan ya da bir kına, böyle sanki bir şey böyle sunulmuş arkadaşlar. Elinizde e, bu şeyin içinde siz çıkmışsınız. Belki bir isteme olayı olabilir. Belki e, bulunacaksınız aile içerisinde böyle bir durum söz konusu olabilir. C, Ç harfleri çıkmış arkadaşlar. İsminde ya da soyadında böyle birisinin de mutluluğunun içinde bulunacaksınız. Yarım bir kalp görüyorum. Henüz tamamlanmamış. Yani siz bir aşkı bekliyorsunuz. E, bu kişiyle aranıza biraz mesafe ya da sanki böyle zaman girmiş birisi arkadaşlar. Zaman girmiş ama e, içinizde böyle soğuma ya da yani tamamen bir bitme olmamış. Yani sizin aslında bilmediğiniz ya da e, geçmişte yarım kalan ama e, daha böyle karakter olarak sizi zorlayan şeyler olmuş arkadaşlar. Engelleriniz var. Ama o sıcaklığı hissedebiliyorum yani buradaki yarım kalp e, henüz tamamlanmamış ama sizin için e, şu aralar daha böyle beyninizde, düşüncelerinizde yoğunluk hissedebilirsiniz bu kişiyle alakalı. Çünkü karşılıklı bir çekim e, ve duygusal bir bağ gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi sizi düşünüyor. Yani aklından atamamış ama e, araya sizin de belki bilmediğiniz sebepler girmiş gibi görünüyor. Büyük bir arkadaşlar böyle S harfi çıkmış ama Yani düşündüğünüz kişiye yorabilirsiniz. Ben ucunda da bir anahtar görüyorum. Yani burada e, sanki ya teklif ya da fırsat var. Bir kişi böyle size o fırsatı, teklifi sunacak. Yani bu istediğiniz kişiyle bağlantılı olarak gözüküyor arkadaşlar. İnşallah dileğiniz neyse olsun. Şöyle bir bakalım. Aşk kartlarımdan da sizin niyetinize seçmek istiyorum. Hadi bakalım. Beni kim izliyorsa onun niyetine, dileğine olsun arkadaşlar. Şöyle ben seçeyim bakalım aklınızdaki kişiye niyet aldım. Daha yolunuz var. Yani henüz e, bitişiniz ya da kopuşunuz gözükmüyor arkadaşlar. Ya ara verdiniz ya da bir mesafe girmiş ama bu kişiyle e, size çok güzel günlerinde geleceğini e, ve beraberliklerinizle alakalı bir şeyleri daha e, sağlamlaştıracağınızı ve yoğunlaşacağınızı hissedebiliyorum. Şöyle bakalım, ya da bir sürpriz yolunuz olabilir. Hiç beklemediğiniz birinin e, ani bir şekilde size geleceğini hissedebiliyorum şu an içerisinde. Bakalım aklınızdaki niyetinizi geçirin. Beni kim izliyorsa o gelsin, ona gelsin. Buradaki kartımda arkadaşlar sizin aşktaki döktüğünüz gözyaşları, e, emekleriniz ya da böyle kendinize adadığınız bir şeylerin e, belki hani üzerinden zaman geçmiş olabilir ya da çok kızmışsınız. E, affedemeyeceğiniz durumlara gelmiş olabilirsiniz. Ama bence adalet yerini bulacak. Artık e, sizin yaşadığınız süreçte biraz daha böyle arınacağınızı, temize çıkacağınızı ve duygularınızı daha net ifade edeceğinizi görebiliyorum. İnşallah aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Ankara'dan selam olsun arkadaşlar. Tüm izleyen dostlarıma hoşça kalın.